Hepinize arkadaşlar ben Tuğra. Bugün sizlerle beraber dondurmacıya gidiyoruz. Dondurmacıda em, dondurma yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Kapatıyorum. Oraya gittiğimde açarım. Hadi bay bay. Arkadaşlar arkadaşlar geldi.
Tatlı mı dondurma mı ilk önce? Tatlı istemiyorsun.
Ben dondurma.
Ta- tatlı istemiyor musunuz?
Don- Dondurma. Şimdi geldik.
Dondurma mı? Tamam.
Ot- Oturuyoruz.
Ne, neyle yiyeceksiniz?
Ben de dondurma.
Oturduk. Şimdi ben gidiyorum dondurmamı seçeceğim.
Gel göster göster orayı.
Arkadaşlar.
Hangisini istiyorsun?
Baba ben hepsinden içiyorum.
Öyle. Göstereceğiz.
Biraz bekleyelim o zaman. Biraz bekleyelim.
Baba ben hep.
Tamam bekle.
Şimdi dön sıra bitsin göster.
Bekle hepsinden şey yaparız.
Şimdi şundan alacağım, şundan şundan.
Abi ben kakao ve limon.
Arkadaşlar.
Üç de olur.
Arkadaşlar ben şunların üçünü alacağım.
Ne kadar?
Gösterdiğim gibi. Şimdi alıyoruz. Bekliyoruz sıramızı.
Bir annene sorsan annen neyle istiyor?
Hadi.
Abicim bir tane e, İtalyan karamel, Snickers, Oreo.
Sinan kız. Evet.
Az az yaparsan çocuk yiyecek abi.
Evet.
Ha, aynen.
Ben bu kadar az demedim.
Evet. Soslu. Tuğra seninki geldi.
Ben iki. Ben iki nerede?
Ee, şey ekstra abi şey yap abi karışık.
Aldık arkadaşlar dondurmamızı.
Ha, ver abi ver.
Böyle.
Ver abi. İtalyandan bak hepsinden veriyor abi tamam mı?
Konuş ben seni çekeyim.
Arkadaşlar yiyoruz. Keşke arkadaşlar buradan
Büyük olacak abi. Snickers Oreo. Hayatım. Snickers Oreo.
arkadaşlar.
Hepsinden var orada. Var var. Sen git içeride içeride. Olsun abi.
Arkadaşlar.
Hep önce arkadaşlar. Ben ata. Bugün çiçeği birlikte dondurma yiyoruz.
Dondurmamı aldım arkadaşlar. Yiyoruz.
Baba çok nerede?
Sos yok.
Arkadaşlar.
Evet çok yok muymuş?
Damla sakızı çok güzel oluyor ya.
Evet.
Bakın.
En aşağıdaki.
Yani ki beyaz olan çok.
Nasıl?
Bir dilimi dondurma kaplıyor.
Damla üstüne.
Nasıl? Nasıl oluyor?
Yani.
Güzel.
Ah.
Dökülüyor.
Yalan.
Arkadaşlar sinir kası. Hı.
Bana la, bana.
Dayı bize baktı.
Niye? Niye?
Ha?
Hay peçete alayım mı?
Duruyorum. Arkadaşlar <laughs> çok komik. Duruyorum.
Kahverengi ya.
Arkadaşlar.
Kahverengi.
Ben diyor bebek anne diyor hiç bebekler dondurma yer mi? Sen bebekken burada yiyordun.
Alamıyorduk elinden. Emiyordu.
Arkadaşlar çok güzel böyle bir tasarım yaptı.
Tasarım.
Bay, baba yani.
Gelin. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Baba yani söylemiyordu.
Hep hepinize görüşürüz.
Evet öyleydi.
Dondurma yazanlara dondurma yazanlara
Ağlıyordun ondan sonra elinden alınca.
Baba şu an ben etçi.
yorumlarına kalp atacağım. Hadi görüşürüz.
Etçiden dondurmaya.